Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Biliyorsunuz dün attığımız videomuzda 5000 TL değerindeki 110 Epic ve Showtime içeren hesabımıza geçiş yapmıştık. Az kadromuzu bu şekilde oluşturmuştuk. Şöyle yedeklerimizi de göstereyim. Sneijder'i de almıştık. Sneijder'i de yedeklerimize koydum. Bu şekilde kadromuz, çok güzel bir kadromuz var. İkinci klasmanda bu hesabımız. Biz de bunu klasman maçlarıyla yukarıya çekeceğiz inşallah. Bu sezon birinci klasmana çıkmak hedefimiz. 3 günümüz var. 3 gün içinde çıkarım ben, hallederim onu. Şimdi like atıp abone olduysanız, bildirimleri açtıysanız, aşağıda bir yorum attıysanız hemen ilk rakip bulup gelelim. Oynat bakalım. Rakibimiz geldi. Yusuf. Onu demiş. Silisav yazmış ismine. Hemen kadrolarımıza bakacağız. Formalar bu şekilde. Baktığımız zaman Cruyff çok formda, Matthaus çok formda. Şans verelim kendisine Vieira yerine. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Şöyle yani ok gibi diziliş. Oka da benziyor. İki uçlu şeye benziyor böyle. İki ucu keskin bıçağa benziyor. Kamaya benziyor biraz. Yedekleri de bu şekilde. Eski zamanlardan da futbolcular var. Kalesinde Petr Cech. Hazırını vermiş. Biz de hazırımızı verelim. Ve yeni hesabımızda ilk klasman maçımıza geçelim. Uzun topla kontra oyun tarzıyla oynuyoruz. Uzun top kontra ve bu diziliş ne kadar uyumlu onu oynayıp göreceğiz. Ancak kadromuzu bu şekilde oturttum ben. Çalımda geç kaldık. Costacurta. Maldini şimdi güzel geldi ama son heba etti Maldini'nin pozisyonu. Maldini bir kez daha kazandı. Şevçenko'yu gördü. Şevçenko açı dar Şevçenko. Matthaus yine Cech. İki pozisyon üst üste kaleci Cech kurtarışları. Önce Şevçenko sonra Matthaus'un şutları. Kaleci Cech geçit vermedi bize. Cruyff altı pasa çağırdı arkadaşlarını. Şöyle bir orta. Vinicius'a mı? Bir yüksek boylu adamlarımızla buluşturamadık. Johan Cruyff. Attığımız toptan bir haber. Johan Cruyff. Johan Cruyff. Johan Cruyff. En iyi kartı diyorlar bu karta. Şimdi çıkardı. Son kaleci Cech. Üçüncü kez başarılı kalesinde Petr Cech. Johan Cruyff getirdi. Son tekte vurdu. Ancak kaleciyi bir kez daha geçemedik. Cruyff bir kez daha altı pasa çağırdı arkadaşlarını. Şöyle. Araujo. Vurur mu? Vuramadı. Es geçti. Cannavaro. Vinicius. Cruyff. Tekrar Vinicius. Vinicius. Kaleci Cech bir kez daha. Rakip yetişir diye hızlıca vurdum. Matthaus. Bunun gol sevincini merak ediyorum. Lothar Matthaus. Bir füze gönderdi adeta kaleye. O kilidi ancak böyle açılır dedi. Vinicius üstüne vurmuş burada. Köşelere vurur diye bekledim ama Matthaus soluyla çok güzel vurdu. Kilidi açtı. Bu maçta da çok formdaydı. Defansif olarak çok katkı veriyordu. Ofansa da yardımı vardı. Golünü de attı Matthaus. Nesta.
İlk yarı 1-0 bitti. Matthaus'un süper golüyle önde kapattık ilk yarıyı. 5 şutta 5 isabetimiz var ancak tek golümüz var maalesef. Şöyle bakıyorum ben yedeklerime. Yedeklerimden Sneijder'i almak geçiyor içimden. Sonunu beğenmedim. Haaland'ı almak geçiyor içimden. Osimhen'in bu kartını almak geçiyor içimden. Rakip maçtan mı çıktı? Evet, rakibimiz maçı bıraktı. Biz hemen ikinci rakip bulalım. Rakip geldi. Iraklı bir rakip. HTTPS Iraki falan diyor. Mail adresini mi bıraktın? Ne yaptın kanka? Baktık formalara. Biz şimdi şu ejderhalı formayı bir giyelim. Formayı ben çok beğeniyorum. Rakibimiz de bu beyazı giysin, tamam mı? Şöyle stadyum olarak hadi bir de stadyum seçelim. Allianz Arena olsun, tamam mı? Şöyle girelim. Allianz Arena'da bir maça çıkalım. Baktığımız zaman bizde Ronaldinho ve Osimhen çok formdalarmış. İkisine de şans verelim bu maçta. Vinicius mu Şevçenko mu? Hadi. Ya da Şevçenko olsun ya. Biz çünkü Vinicius'la çok oynadık santrafor kartı. Eto rakibimizde Pirlo, Kenan Yıldız, Edgar Davids, Rüdiger Carlos, Morientes, Sneijder yedeklerde. Güzel bir kadro. Epikler, yer yer potular. Güzel bir kadro var rakibimizde de. Biz de yeni hesabımızda uzun top kontra bu dizilişin çok adamı değil gibi. Hani ilk maçta biraz onu hissettim ama yine de 5 şut çektik. Pozisyonlara girdik mi girdik. Ya bu maçta da göreceğiz. Bir iki maç ben daha oynarım. Belki Xabi Alonso hızlı kontra atağı da alabiliriz. Şu anlık Döşamp'tayız. Sonrasında ilerleyen zamanda Xabi Alonso'ya da geçebilirim. Guardiola'mız var. Top çevirme oyunu, top çevirme taktikleri de gelecek. Hiç merak etmeyin. Top çevirme oyun tarzına uygun dizilişler videolarda çekeceğim. Şevçenko. Başladı Makalele. Osimhen. Şevçenko. Şevçenko sıyrıldı. Şevçenko. Karşı karşıya Şevçenko. Nasıl bir plaseydi lan? <laughs> Pis burunda plase yaptı herif. Şevçenko'nun golü 1-0. Defansın büyük hatası. Affetmedik. Beleşi severiz her zaman. Johan Cruyff. Şevçenko. Şevçenko. Haydi bir daha. Bu sefer hata gelmedi. Ve rakip gelirken hiç olmuyor. Biz hata çıkarken takılmalar meydana geliyor. Yani Buffon Kenan'ın plasesini rahat aldı da. Umarım maçın devamında da devam etmez böyle şeyler. Makalele. Maldini niye kaldırdım ben o Maldini'yi anlamadım onu da. Vieira. Osimhen. Maldini Ronaldinho'ya doğru. Ronaldinho. Ronaldinho. Soluyla yaptı, kaleye gitti. Şevçenko. Direkt ortadan gol attı sanki adam ya. Resmen gol gibi gitti o top. Ama Şevçenko tamamladı.
Araujo. İlk maçta Matthaus, şimdi Şevçenko. Maça damga vuran isimler oldu. Eto, Makelele. İlk maçın zaten ilk yarısı direkt. Sadece ilk yarı oynayabildik. Vieira bu arada. Vieira geldi lan. Bilecik'te kutup ayısı ne arıyor? Roberto Carlos. Cruyff. Şöyle Osimhen'i gördüm ben. Victor Osimhen. Victor Osimhen kaleci. Diego Costa. Osimhen müsait bir pozisyondu bence. Yararlanamadı bu pozisyondan. Bunlar arkadaşlar tarih öncesi Showtime'lar. Haaland, Harry Kane, Osimhen üçü de bu hesapta var. Canla başla bitiriş özelliği. Bu özel becerilerin işte canla başla bitiriş, canla başla pas falan, öngörülü pas, yıkılmaz kale. Bunların ilk çıktığı oyuncular bunlar. Yani ilk canla başla bitiriş olarak geldiler. Ve bu pakette Osimhen, Harry Kane, Haaland olarak geldiler. Bu arada Cruyff vuramadı. De Bruyne. Yani böyle futbol açısından da dönüm noktası olan kartlar hesabımızda mevcut. Eto'o, Cannavaro, Fabio Cannavaro, Maldini, Ronaldinho. Ronaldinho'dan pas. Maldini. Haydi Ronaldinho'ya doğru gelmedi Maldini'den. Vieira aldı. Vieira. Patrick Vieira. Maldini. Osimhen'i gördü. Victor. Yatırdı. Yatıramadı. Osimhen vuramadı. Rüdiger ah be alamadık. Lan var ya şımarıklığıma gitti gol ya. İlk yarı bitti. 2-0. Şevçenko'nun 2 golüyle öndeyiz. Kendisini oyunda tutacağım. Belki bir hat-trick yapar. %60'la topa sahibiz. Cruyff yerine Beckham. Ronaldinho yerine Leao. İkinci yarı daha kanatlı, daha ofansif bir dizilişe geçiyoruz. Beckham'la ortalar, Leao'yla onunla da bir şeyler deneyeceğiz. Bakalım ikinci yarı bizlere neler getirecek. De Bruyne, Eto'o, Samuel Eto'o, kaleci Buffon. Rakibimizin ilk şutu 48. dakikada geldi. Yo, ikinci şutu. Kenan'ın da bir plasesi vardı. Pirlo. De Bruyne. Orta Eto'o. Eto'o do Buffon. De Paul Buffon. Artık buna yapacak bir şey yok. 3 kere denedi. Üçünde de Buffon. Bir ara Buffon'a Donnarumma diyecektim az kalsın. Ama yapacak bir şey yok. Eto'o'nun golü. Osimhen. Şevçenko düşüncesi gelmedi. De Bruyne. Eto'o. Samuel Eto'o Maldini geçti önüne. Pirlo. Edgar Davids. De Bruyne. Edgar Davids. Eto'o Buffon.
The attendance for this match was 61,052.
David Beckham. Beckham'dan çok güzel. Şevçenko. Şevçenko. Açı dar ama Şevçenko affetmiyor. Hat-trick yapıyor. Andriy Şevçenko. Ukrayna'nın süperstarı. Bebek yüzlü katil. Şevçenko. Hat-trick'ini tamamladı Vieira.
Rafael Leao. Rafa Leao sıyrılamadı Costacurta'dan. Samuel Eto'o. Eto'o, kaleci Buffon. Sektirmiyor bile ya. Oliver Kahn bu topların tamamını neredeyse sektirirdi ha. Lilian Thuram. Şimdi Beckham. David Beckham. Ah be Roberto. Haydi Beckham. Alamadı. Andrea Pirlo. Kenan. Pirlo. Tekrar Kenan. Araujo orada. Kenan. Rakibimiz Türk mü acaba ya? Kenan'ı oynatıyor bu kadar dakikadır. David Beckham. Şimdi kanattan iniyoruz. Beckham iyi ortalar gol getirir. David Beckham orta. Osimhen'e gelmedi. Kenan. Costacurta, Thuram, Makelele, Beckham. Beckham çok şahane döndü. Beckham'ın ortası. Şevçenko vuramadı yine. Makelele. Makelele. Kaldı top onda. Makelele. Yerden de çevirdi. Osimhen. Ancak kaleye isabet ettiremedi. 3-1 öndeyiz. Son dakikalar artık girdik. Daha bu dakikadan sonra oyuncu değiştirmenin de çok bir manası yok. O yüzden bu oyuncularla tamamlayacağız maçı. Costa gönderdi ileriye doğru. Fabio Cannavaro. De Bruyne. Cannavaro. Beckham. Cannavaro'dan şimdi Şevçenko. Şevçenko'nun da pası. David Beckham ortaladı. İyi bir orta gelmedi. Yakışmadı Beckham'a. Beckham'a yakışmadı. Kalecinin kucağına. Orada Osimhen tek başınaydı resmen ceza sahası içinde ama yapacak bir şey yok. 3-1. Şevçenko'nun 3 golü. Adam topu evine götürüyor. Andriy Şevçenko. Gerçekten çok üst düzey bir forvet. İlk maçında bunu hissettirdi bizlere. Şimdi hocam bizde 400 MC vardı. Biz onu bir top açılışına kullanalım. Haydi. İstatistiklerde bu şekilde oynat bakalım. Evet, bu İspanya Ligi savunmacılarından bir tane ücretsiz hak vermiş. Buradan Alba bize çok güzel olur. Çünkü pik yapan ortacımız hiç yok. Eğer tek atabilirsek müthiş olur. Ancak öyle bir şans nerede bizde? Koke, Keko, Meko geliyor. Keko, Koke falan filan. Inter Milan geliyor. Yani bak Gareth Bale topundan da açmak isterim açıkçası ama burada mesela Şevçenko bizde var. Sadece Gareth Bale için de şu diğer epikler riske atılır mı yani? Baggio Maggio lazım değil bize. Ben buradan kullanacağım arkadaşlar. Yani elim ve MyClub parası geçtikçe Süper Lig oyuncularını açmam gerek çünkü biliyorsunuz Süper Lig kadromuz oluyor. Derbi özel maçlarımız oluyor. Orada özel kartlar çok önemli. Buradan Immobile, Şalay ve Mert Hakan'ı alıp çıkarsak çok güzel olur. 300 MyClub'ı bu üçünü paket halinde bana verir misin Konami'cim? Immobile, Şalay, Mert Hakan. 3 yani 3 büyük takımdan 3 oyuncuyu istiyoruz. İlk oyuncumuz geliyor. Ciro Immobile. Çok güzel. 1'de 1'le başladık. Ciro Immobile.
Özel kartı da bizlerle olmuş oldu. Fotoğraf da çok güzel çıkmış ha. Yakışıklı adam abi. Şimdi Şalay, Mert Hakan. İkisini de alayım ben. 100 My Club cebime kalsın. Ne olur bak. Şalay, Mert Hakan'ı ver. 200 My Club benim 100 My Club benim cebime kalsın. İleride yarın öbür gün harcarız bak. Yine sana vereceğim. Ya, evime götürmeyeceğim o My Club'ı da. Sen bana gidiyorsun, burada kimi verdi? Çelutska kim lan? Bodrum Spor'dan. Ben ne yapayım? Bodrum Spor'un maçını mı oynatayım her hafta? Hadi hocam Şalay, Mert Hakan şu iki topta ver bari. Ne oluyor lan? Epik mi geliyor? <laughs> Öyle bir girdi ki epik geliyor zannettim ha. Hayırdır lan, Drogba'yı buradan mı vereceksin yoksa? Roland Şalay güzel. Güzel. 3'te 2. 3'te 2 Roland Şalay. Son topumuzu da Mert Hakan Yandaş için açacağız. 5 oyuncu var. Bir tanesini istiyoruz. Mert Hakan Yandaş gelir mi? Elimize MyClub parası geçerse ben buradan açılımlar gerçekleştiririm video dışı da. Bakıyoruz forma. Mert Hakan'ın forması değil. Marius Muandilmaci geldi. Oyuncular bu şekildeydi. Daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Değişik içerik fikirleriniz varsa onları da yorumlarda bekliyorum. 10.000 abone çok az kaldı. Abone olmayı, beğenmeyi, aşağıda bir yorumlarda bir selam çekmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.